Evet, hattımızda Nizamettin Bey var, bizi Gebze'den arayan.
Merhaba Özlem Hanım.
Merhaba Nizamettin Bey. Ne?
Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Özlem Hanım, ben bir tane geçen görüşmüştü bir araba için.
Evet. Evet.
Onun için başvurmuştum da.
Evet. Ne için başvurdunuz? Ne, araba mı almak için?
Evet.
Evet, ben burada biliyorsunuz arabayı size vermiyorum.
Evet.
Burada araba almak için size onay ya da red veriyorum para durumunuza bakarak.
Evet. Evet.
Kaç paralık bir araba almak, bir minibüs almak istiyorsunuz var notunuzda.
Evet.
Bir minibüs almak istiyorsunuz.
Evet.
Kaç paralık bir minibüs almak istiyorsunuz?
30 liralık.
30 liraya minibüs mü var Nizamettin Bey? 30 bin lira.
Ya 30 milyarlık. 30 milyarlık.
30 milyar da değil. 30, sıfırları attık biliyorsunuz.
Evet, ben ikinci el diye şey yaptıydım.
30 bin liralık bir minibüs almak istiyorsunuz Nizamettin Bey.
Evet.
Biraz sizi tanıyayım. Evlisiniz, çocuk var mı?
Var, çocuğum var.
Kaç tane?
3 tane.
Allah bağışlasın. Kaç yaşlarında bu çocuklar?
Sağ ol. Biri 10 yaşında, biri 7 yaşında, biri 4,5 yaşında.
Oo maşallah, çok güzel. Küçük çocuklarınız var.
Evet.
Çok güzel ve bir minibüs almak istiyorsunuz.
Evet.
Hemen gelin bakalım para durumunuz, bugünkü para durumunuz sizin 30 bin liralık bir minibüs almaya müsait mi Nizamettin Bey? Ne kadarlık bir geliriniz var?
1.800.
1800 liralık bir geliriniz var. Giderler ne kadar takribi toplam?
Giderim de 600-700 civarında.
700 lira civarında gideriniz var. 700 lira giderle 5 kişilik bir aileyi geçindiriyorsunuz Gebze'de diye anlıyorum.
Evet. Evet.
O zaman iyi bütçe yapıyorsunuz siz Nizamettin Bey.
Ben kendim Dilovası Belediyesi çöp şoförüyüm.
Çöp şoförüsünüz.
Evet.
Evet, ek iş yapıyor musunuz?
Ekmek pişiriyoruz burada.
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Ek işte yapıyor musunuz cumartesi, pazar?
Tabii çalışıyoruz, full çalışıyoruz cumartesi pazar.
Evet, çalışmadan olmuyor. Borç var mı Nizamettin Bey?
Efendim?
Borcunuz var mı?
Yok.
Borç yok. Arkadan çocukların sesini mi duyuyorum Nizamettin Bey?
Yok. Evet, çocuklar yaramazlık yapıyorlar biraz da.
Ne güzel cıvıl cıvıl bir aileniz var hakikaten, Allah bağışlasın.
Evet.
En güzeli bu.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hiç paranın satın alamayacağı bir şey bu. Peki birikim var mı Nizamettin Bey?
Evet. 13 milyarlık arabam var.
13 bin liralık araba var. Peki siz 13 bin liralık arabayı satıp 30 bin liralık minibüs almak istiyorsunuz.
Evet.
Neden?
Yetmiyor bana, aile için yetmiyor bana.
Aile içi yetmiyor size.
Evet.
Çok mu geziyorsunuz?
Biz şu an o 5 nüfus benim, 7 nüfus da annem gelir var. Ondan bir yerlere gittiğimiz zaman yetmiyor bize. Yani sağa sola gittiğimizde, düğünlere ya da bir gittiğimizde yetmiyor ufak arabam benim.
Peki bu arabanın bayağı masrafları da olacak biliyorsunuz ama.
Evet, doğru biliyorum. Ona bilerek arıyorum zaten.
Evet. Bütün birikimi de harcamışsınız Nizamettin Bey.
Evet. Evet.
Bütün birikimi harcamışsınız.
Doğrudur.
Zaten tereddüttesiniz siz de. Ben bugün size 30 bin liralık bir minibüs için red veriyorum.
Evet.
Nizamettin Bey, red veriyorum.
Teşekkür ederim.
Neden red verdiğimi de söyleyeyim. Birazcık biriktirin. Biraz birikim olmadan 3 çocuğunuz var, Allah bağışlasın. Ailenize de bağlı bir insansınız, görüyorum.
Evet, sağ olun. Evet.
Acil durum fonu lazım. Birkaç dairem var dediniz ama nakit duran para kadar bize güvende hissettiren bir şey yok.
Evet. Evet, doğrudur.
Dolayısıyla biraz daha biriktirin. Telefon bekliyorum sizden.